Geç yanından. İleride de çekeyim Burcu yönünden.
Şimdi oğlum içeri gir.
Baba ön tekerlerini kaldırıp gidiyorlar. Bazıları. Ben kornaya baksana.
Basıyorum oğlum.
Millete bak, Allah kahretsin.
Aç mı?
Anne burası mı?
Törenlerine hoş geldiniz efendim. Teşekkür ediyoruz. Gelin hanım, önce sizi tanıyalım efendim. Adınız, soyadınız, baba adınız, anne adınız, doğum yeriniz.
Burcu Baydar, Hamit Bora, Canan Nurcan. İstanbul.
Teşekkür ediyorum efendim. Damat bey, sizi tanıyalım lütfen. Adınız, soyadınız, baba adınız, anne adınız, doğum yeriniz.
Murat Erşahin, Hüseyin, Nurten, Şişli.
Teşekkür ediyorum. Sayın şahitlerimiz, sizleri de tanıyalım efendim. Adınız, soyadınız.
Ali Murat Altınışık.
Erdinç Tekirdağ.
Teşekkür ediyorum efendim. Birbirinizle evlenmek istediğinizi bizlere beyan ettiniz. Beyanınıza ve nüfus kayıtlarınıza göre evlenmenizde bir engel yoktur. Şimdi bir kere de sayın şahitlerin ve bizlerin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi sözle söylemenizi rica ediyorum. Siz Burcu Baydar hanımefendi hiçbir etki altında kalmadan kendi isteğinizle Murat Erşahin beyefendi ile evlenmek istiyor musunuz efendim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Siz Murat Erşahin beyefendi hiçbir etki altında kalmadan kendi isteğinizle Burcu Baydar hanımefendi ile evlenmek istiyor musunuz efendim?
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sayın şahitlerimiz, çiftimizin evlenmek istediklerini duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz efendim?
Evet, ediyorum.
Evet.
Teşekkürler. Sayın şahitlerin ve bizlerin huzurunda birbirinizle evlenmek istediğinizi beyan ettiniz. Böylece evlenme akdiniz yapılmış olmaktadır. Ben de sizleri Türk Medeni Kanunu ve Bakırköy Belediye Başkanımız Sayın Bülent Kerimoğlu'nun tarafıma vermiş olduğu yetkiye dayanarak ömür boyu karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Buyurun akdinizi alalım.
Todo aquel que piense que la vida siempre.